bir, iki, üç. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İpek. İzle ve Gül'ün üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Bugün yine tekrardan Instagram'da komik videolara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve isterseniz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi uzatmadan videomuza başlayalım. Mesaja nasıl cevap vereceğini bilmiyorsundur ve parmakların o hareketi yapmaya başlamıştır.
Puv, your friend's laugh sounds like a bird.
Abla sen de kişniyorsun. Herkesin gülüşü kendinedir.
It's not butter, and it's not a fly. It's a butterfly. Be free, fly away, little butter. It's not butter, and it's not a
Benim mental sağlık geldi. Ama çok karanlık çıkıyor lan. Harbi lan, tabak nereye gitti? Kuralları yıkıyorum. Beğendi. yirmi iki aylık kızım seksen beş yaşındaki dişi olmayan büyük anneannesiyle dalga geçiyor. yirmi iki aylık mı? Diyeceksin ki benim çocuğum iki yaşında.
Huawei alınmaz daha fazla. Değiştireceğim sen. Değiştireceğim iPhone'u.
Baba baba baba. Abuç kafaya bak, yeni telefon alacakmış.
Analar. Sınavın güzel gittiğini düşünüyorsundur ama arka arkaya dört kez aynı şıkkı işaretlediğini fark etmişsindir. Ve bir tanesini değiştirmek istersin fakat hepsi aynı şıktır. Babamın villa kalitesinde dediği köydeki evimiz. Havuz bile var işte, daha ne olsun.
Broccoli, apples, pears, bananas, carrots, chicken.
<laughs>
Broccoli, apples.
Oruçlu ve uykusuzken sabah ilk ders matematiktir.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bir tek matematikte değil, her derste oluyor bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Cevap neymiş?
Değilmiş. Yani hangi şıktan başlarsan o şıkta bitiyor.
Kanka bir ısırık daha alabilir miyim ya?
Kanka bir ısırık daha alabilir
Evet, şimdi karşınızda günümüz V P konuşmaları. V P dedim mi? WhatsApp. Seni yerim. Yesene. Evet, tam olarak bu.
Sobayı yak, dondum. Öf, bıktım ha.
Ki videolar her zaman daha kaliteli oluyor. Onu anladım. Abi sana zahmet bizim sobayı da yak.
Öf, bıktım ha.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma.
Basma basma. Basma.
Aa, kırdın kırdın.
Al kırdım kırdım. Al.
Aslında eskimiyor şu video ya.
Kanka dışarı çıksak mı ki ya? Bilmiyorum ki ya, sence? Bilmem, bana fark etmez, çıkalım bence. Bence de sence. Senin canın istiyor mu? Senin istiyor mu? Senin canın isterse benimki de ister bence. Senin isterse benim de ister bence. Çıkmasak ya.
Boş ver boş ver.
Bilmem, fark etmez sence? Çıkmasak daha iyi bence.
Bence de.
Bence de ya, boş ver.
Kim uğraşacak?
Bu ne oğlum? Çok eski bir şeye benziyor lan bu. Satarız abi bunu. Dur bakayım çalışıyor mu? Alo? İkinci Murat mı abi?
Oğlum arkada Erik Dalı çalıyor lan.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini tutuyorsun?
Ben de geçenlerde bunun filmine gittim. Çok güzeldi. Herkese tavsiye ediyorum. Gidiyor işte abim kısa yolunu yapmış.
Something right here. You got something right here. Whoa. <laughs> Hey, you got some right here. You got some right here.
Elini indir, hareket yapma.
Elini indir, hareket yapma.
Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki iki çıkan videoma tıklayabilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.